Şuraya mı?
Evet. Sabit bir şekilde biraz daha yaklaşın. Yaklaşın. Tamam, durun orada. Kameraya bakın. Tamam, 36.3. Yaklaşın şöyle şu noktaya. Gelin. Sabit bir şekilde durun. Tamam. 36.3. Normal.
شنو تحكي على الكاميرا؟ اقعد في دقة هسه. هسه.
Gelin şimdi.
امشي.
Tamam. Bana bak. Sabit dur. Tamam. Geçmiş olsun.
Tamam, tamam.
Yaklaşın. Sabit durun. 36.4. 36.5. Normal. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Tamam mı?
36.7 normal.